Adım Fatma Keçe.
Asıl ne diyorlar mahallede? Biz hiç Fatma Keçe demiyor sana.
<laughs> Asıl da diyorum Fatma abla diyorlar, Habba abla diyorlar. Tevir tevir adım var.
Hacı Habba diyor ama ben buraya geldik geleli öyle demiyor mu biz?
Hacı Habba diyorlar. Benim adı sahibim Hicaz'a gitmiş, adı Fatma'ymış.
Hı hı, evet.
Oradan gelince Hacı Fatma demişler.
He.
Öyle kalmış.
Değil mi?
Bana da aynı öyle diyorlar işte.
Değiştiriyorlar. Kaç tane çocuk var?
He. Bir altı tane çocuk var, elini öper.
Çoğu hepsi dışarıda herhalde. Burada bir tek Ekrem mi var?
Burada bir Ekrem var, hepsi dışarıda.
He.
He.
Yaşını biliyor musun?
Benim yaşım da vallahi Süleyman abim geçen sene diyordu ki yalan söylemeyeyim. 77 mi olduk diyordu. Öyle bir şey diyordu.
Ha, 77 yaş maşallah var.
50, 60, 77 dedi herhalde, öyle diyordu.
He, öyle diyor.
He, ondan duydum. Ben yaşımı bilmiyorum ki. Ondan yaşadık işte.
Şimdi senin gençliğinde veya güzel şöyle yaşadığın anların var mı?
Benim güzel yaşadığım anılarım ne biliyor musun?
He.
Şimdiki mi gezmek, tozmak yoktu bize. Aman şu işi tutun, aman oduna gidin, odun getirin, taşa gidin, taş getirin, takla kazın, nohut yolun, pancar kazın.
He.
Bizim işimiz gücümüz buydu. Şimdikiler ne güzel, vallahi imriyorum şimdiye.
77 yaşındasın. 10 yaşından sonra 67 senedir bir fiil çalışıyorsun değil mi?
Bir fiil çalıştım.
Benim yaşadığımı anlatsam roman olur değil mi?
He, roman olur. <laughs> He, benim ya.
Hiç unutamadım böyle çalışırken bir şeyin var mı? Hatıran neyin var mı güzel bir?
Çalışırken aman ne hatıra yok ki ne. Koca yılan başına çıktık. Kaynılarına, kaynı devrildi. Geldik İğde'de yattık, Aydınlı çadırında babamla beraber.
Hastane ne de yok burada tabii.
Nerede hastane var? Sayın Beyliğe gidiyorlardı hasta olanlar doktora.
Oraya nasıl araba var mıydı o zaman?
Oraya da kimisi atına, kimisi zarhalı olanlar nasıl gittiklerini bilmiyorum. %100 atına gidiyorlardı.
Eskiden bir jip mip varmış, o sonraki mesele.
O sonraki mesele, ben büyük kızdım o cipin şey olduğunda, çelen cipi vardı.
Bir tane miydi ilk?
Bir çelen cipi vardı, bir de Kürt Osman'ın arabası vardı bizim zamanımızda. Başka hiç araba yoktu ki.
He, onlar vardı.
He, kadasını aldım.
Sen kimin kızısın? Kardeşlerin kimler? Bir de bilmeyenler de öğrensin.
Öğrensin mi? Ben Yusuf Aktürk'ün kızıyım.
Öğrensinler.
Kardeşlerim de İsmail Aktürk, Mehmet Aktürk, Mustafa Aktürk. Kardeşlerim de onlar.
He.
Bacılarım da birisi Bolucun hanımı Selvi, birisi de Veli Hoca'nın gelini Eşeli.
Eşeli onlardı.
He, iki de bacım var.
Evet.
Üç oğlan, üç kızık biz.
Üç, altı kardeşsiniz.
Altı kardeşik, evet.
Altı, üç kardeş, üç
He, babama Karaçavuş, Allah abi Karaçavuş.
He, kardeş. Öyle dersen bilirler zaten değil mi?
He, he, Karaçavuş'un çocukları dersen bilirler ben.
He. Şimdi bazen diyorlar ya bu keçelerine, şimdi sen keçesin.
Evet.
Onlar da Aktürk değil mi?
Evet, evet.
Aktürk Keçe akraba diyorlar, soyadını değiştirmiş diyorlar. Doğru mu şimdi?
Olmuş o şeyden, o soyadı, o kinetli bir kavga çıkar diyor Karaçat'ta.
Kim değiştirmiş sizden soy ismini? Hı
Çıkınca işte o kavgada şey oluyor. Ne diyeyim, Bilal Öztürk'ün babası vuruluyor, ne oluyor diyorlar ki ne bunu kim etti, körler etti.
hı.
O zaman soy isimlerini değiştiriyorlar. Keçelermiş, Aktürk oluyor.
He, kim değiştirmiş ilk? Sen deden mi?
Dedemizin dedesi Kör Hacı.
Ha, dedenizin dedesi.
Dedemizin dedesi değiştiren Kör Hacı.
Ha, sen onları biliyorsun değil mi?
Onlar ben duyuyorum, bilmiyorum da.
Ha, onu biliyor musun? Kör Hacı'yı biliyor musun?
Kör Hacı'yı bilmem ben.
Sen en son kimi biliyorsun?
Ben Recep'imi bilirim, Hacı Ela'mı bilirim.
Yaşlılardan.
He, Mehmet'imi bilirim.
Deden mi oluyor onlar?
Dedem he. Hacı Ela dedem, ötekiler de kardeşlerim Mehmet'le Recep Ağa.
Dedeler. He, onları biliyorsun yani.
Onları biliyorum.
Hacı Habba teyze, bu çocuklarını neyi nasıl büyüttün, neler yaptın?
Buyur.
Şöyle bir kısaca bahseder misin?
Dadasını aldım çocuklarımı ireçberliğiyle büyüttüm belli ki Mustafa.
Hı hı.
Fasulye ektik, nohut ektik. Çocuklarım da benim emrimden hiç çıkmadı. Nereye dediysem hepsi oraya, daha da öyleler. Allah yaşlarını uzun eylesin. Daha da öyleler. Onlarla Süleyman abin hiç şey etmedik. Yani evimizin şunu Yasin'miş, şunu şöyle edeceğim, bunu böyle edeceğim. O deli annemi gezdi, biz çalıştık. Neyse.
Ya en iyi biz biliriz değil mi? Buraya geldik.
He, en iyisini siz bilin.
Kim vardı? Bir tek sizin ev vardı, bir de bizim ev vardı değil mi?
He, kimse yoktu bu mahallede.
Kimse yoktu bu mahallede. Bomboştu. Arpa tarlası diyorlardı.
Arpa tarla. Bize, he, biz çamurun içine geldik, oturduk, oraya hep çamurdu her. Aman ne diyeyim.
Çocuklarını büyütürken en çok ne de zorlandın eski zamanlarda?
Eski zamanlarda sabahına nereden kalkıp tarlaya gidiyor.
Çocuğu da götürüyor.
Çocuğu da götürüyor. Evde bir şöyle kolundan tutacak kimse yok. Mecbur götürüyor.
Değil mi?
Ben tarlada şey diyorsam o da yanımda irezi sevil çocuklar öyle büyüyorlar.
Tarlada, takımda değil mi?
He, tarlada, takımda ha, en zor zorluğu çeken de Suat oldu. En zordu.
Niye? En büyük olanı.
En büyük olduğundan he, geçimi sırtına aldı Suat. Ne dersem onu yaptı. Şunu şöyle oğlum, tamam anne. Şunu şöyle oğlum. Öteki çocuklar babasından korkmazdı Suat'tan korktuğunu. Hala da öyleler.
He.
He, hala da öyleler. Allah razı olsun.
En çok hangisini seviyorsun çocuklarından? Sorulmaz bu.
Hepsini seviyorum da Suat'ın daha yeri ayrı kadasına.
Ha, ilk göz ağrın.
İlk göz ağrım bir de ben ne tuttuysam onu tuttu, rezil oldu.
He.
He.
Torunlardan neden? Torunlarda da o zaman Suat'ınkini mi seven?
Yok, Suat'ın değil, hepsi bir torunlarım.
Torunun hepsi bir değil mi?
Hepsi bir.
Torun mu tatlı, evlat mı tatlı?
Torun tatlı da tabii evladın yerinde tutmaz. Allah torunlarıma da zarar ziyan vermesin Mustafa da.
Hı hı.
O ciğer tabii daha bir başka ama çok tatlı oluyor torun nasılsa.
He, hep öyle diyorlar ya.
He, torun tatlı oluyor kadasını aldı. Kayseri'ye gittik de onun lafını ettiğim de.
He, Hacı Habba teyze bir tane de oğlum tandıra düşmüş. Nasıl oldu? Küçükmüş sanırım. Bir olay anlatıyorlar.
O kadar he.
Ondan bir kısaca bahseder misin?
Kadasını aldım. Şimdi Suat'ın ayağı topal oldum, bir ayağı uzun bir ayağı kısa.
Hı hı.
Bunu dedi Eğridir'e götürek dedi Süleyman abin. Bu Osman'ı nereye koyak? Osman da ufak.
Kaç yaşındaydı?
5 yaşında böyle kıpır kıpır geziyor, 5 yaşında. Dedi ki ne şey dedi, kaynanam dedi ki ne ben dedi alayım bunu Çukurova'ya götüreyim dedi. Kat topluyor pamba. Ben bakarım oğlum oğluna dedi. Yok ana dedi sana vermem dedi. Sen dedi götürün ırkadın telaşından bakma Osman'a, motorun neyin altına gider dedi. Anam dedi ki o zaman kürebeline götüreyim ben bakayım dedi. Yok dedi sen de malın yüzünden bakma. Kim bakıcı? Melek dedi ki görümüm ben götüreyim ben bakayım. Çocuğum yok o zamanlar. Yok bacım sen de eviniz yüksek düşürün. Ne olucu dediler. Ebesi vardı aynı Fadıma'nın gibi. O dedi ki oğlum bana verin mi dedi. Onun da 5 kız olmuş, hiç oğlu olmamış. Oğlum bana verin mi dedi. Veririm ana dedi. Sen dedi kirli bakan dedi. Arkasında gezen dedi tavuk gibi güden dedi. Sana veririm bunların birine vermem dedi. Sabah oldu o zaman Süleyman abim bankada çalışıyor. Abdurrahman Karaduman'ın evinin altı banka. O bankaya gitti. Biz de Eğridir'e gidecek ya, çamaşır yıkayacaktı. Öteye beri kaynana söktü, yığdı. Sen gidersen bu çamaşır ne olur diye. Çocuk da aşağı doğru indi. Orada da bir gün önce ekmek yaptıydı. Sen ayağında çizmeler çıkar çıkar da tandıra in.
İçinde de ateş var değil mi de?
İçinde de ateş var. Çocuğun yanında bir de Ahmet Uygun'un kızı vardı. O da varmış. O kız geliyor, öteki büyük kızı geliyor Ahmet Uygun'un. Bakıyor çığlığı duyunca çocuğu çıkar diyor, dışına koyuyor, kendi bacısını alıp kaçıyor, beni mahkemeye verirler.
Bu çocuğu aldık, Kayseri'ye götürdük. Kayseri'de 25 gün inne ilaç zoruyla yaşadı. Şu damarları, ayaklarının parmakları döküldü. Meğer bir karere ayağının üstünde dinelmiş.
Ha, ateşin üstünde.
He, ateşin üstünde. Ama gözümüze güvenemediğimiz çocuk öyle öldü gitti.
Allah rahmet eylesin.
He, sonra sıhhatı aldık gittik Eğridir'e.
Evet. Sağ olasın Hacı Habba teyze.
He, öyle oldu kadasını aldığım işte.